Merhaba arkadaşlar, Pastoral kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle deneme kurmak için hazırlayacağım pamuk bitkilerinin şaşırtma işlemini yapacağız. Şaşırtma işlemi şöyle ki bir saksıdan daha büyük bir saksıya aktarma işlemi olabilir ya da yetiştirdiğiniz fideleri tarlaya şaşırtabilirsiniz, seraya şaşırtabilirsiniz. Daha büyük bir yere almak anlamına geliyor. Şimdi ben bu fidesini oluşturduğum pamuk bitkilerini başka bir yere şaşırtacağım. Daha büyük bir saksıya şaşırtacağım. Böyle birkaç tane. Üzerinde de denememi kurmak üzere büyümelerini bekleyeceğim. Farklı karbondioksit derecelerinde değiştirilmiş, yükseltilmiş karbondioksitle alakalı bir çalışma yapıyorum. Çalışmamı <laughs> söylemem doğru oldu mu bilmiyorum ama şu anda saat sanırım 4'ü geçiyor. Akşamüstü 4'ü. Tek başımayım. Bunun avantajları var <laughs> tabii ki. Yalnız ve rahat çalışmak güzel bir şey. Şu anda tek başımayım. Şimdi toprağımı hazırlayacağım. Ardından da bunları şaşırtacağım ve diğer odalardaki şaşırtma işlemlerini de yapmaya başlayacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar depoya doğru yol almaya başlıyorum. Burada öncelikle bir bunları şaşırtacağımız, bu arada şey direkt düştü çözünürlük. Şaşırtacağımız şeyleri belirleyeceğiz. Siz söyleyin adını. Saksıları belirleyeceğiz. Buradaki benim belirleme kriterim tamamen daha büyük, daha iyi gelişebilecekleri bir saksı olması benim için çok önemli. Her saksıya ikişer adet şaşırtmayı planlıyorum. Çünkü benim işime yarayacak kısmı yaprakları. Daha böyle gelişkin şey ve böyle odunsulaşıyor bu bitki. Yani pamuk bitkisi. O odunsu dokuyu elde ederken kocaman kocaman işime yarayacak yapraklarında olmasını istiyorum. Şimdi ben şunları bir yere bırakayım, zarar görmesin. Bu arada bu yaprakların kesinlikle hiçbir şeyle bulaşık olmaması lazım. Hastalık, işte böcek vesaire. Şu an şu saksılar benim işimi görür gibi geliyor. Bir tanesini çıkartıp hemen size göstereceğim. Şu büyüklükteki saksılar oldukça büyük görünüyor ama gerçekten şöyle söyleyeyim. Denemede böyle kullanacağım bazı şeyler ağırlık yapıyor ve bu ağırlıkları taşıyabilmesi gerekiyor. Özellikle bu kareli saksılar benim zamanında çok işime yaradı. Denemem yıkılmadan önce. Bu arada Entomoloji laboratuvarında çalışıyorsanız, böceklerle çalıştığınız için sürekli olarak denemenizin yıkılma durumu var. Bunlara alışık olmanız gerekiyor. Aslında şurada daha büyükleri de var. Aynı büyüklükte mi? Hayır, bunlar daha büyük. Bunları kullansam daha güzel olabilir. Çünkü dibi de böyle bayağı kök falan oluşturur diye düşünüyorum. Aslında bu artık pamuk ağacı diyeceğim. Çünkü neredeyse ağaç gibi oluyor. Böyle bayağı göstereyim boyunu. Şöyle falan oluyor. Şöyle falan oluyor. Ve benim işime yarayacak kıvamda oluyor. Bu kıvama gelmesi için geldiğinde benim işime çok yarayacağı için birkaç tanesi bile benim için yeterli olur. Çünkü denemelerimi 30 tekerrürlü şekilde kurmayı düşünüyorum. Düşünüyorum değil yani, hocamla öyle karar verdik zaten. O yüzden bana 3 tane yeter zaten. Bunu çok iyi biliyorum. Ama ben 4 tane kullanacağım. Üstüm başım batacak. Bu arada bu tulumu yeni aldım. Bunu da söylemiş <laughs> olayım. Ama olsun. Bu arada kaç gündür hastaydım ve buraya gelemiyordum. Normalde hafta sonu gelip bu işi hafta sonu halletmiş olmam gerekiyordu. Hocam sabah aradı, hocam dedim hastaydım gelemedim. Anlayışla karşıladı ama tabii hoş olmuyor <laughs> bu tarz şeyler. Her neyse. Şimdi ben torfumu, perlitimi hangi oranda karıştıracağım? Bunları size söyleyeceğim. Karıştıracağız ve bunları torf ve perlit karışımıyla dolduracağız. Ardından şaşırtma işlemimizi ikişer adet olacak şekilde üçer tane de yapabilirim çünkü saksım bayağı büyük. Kaldırır diye düşünüyorum ama ikişer adet iyi olur. Karar veremiyorum şu an. Yapacağım. Sonrasında can sularını vereceğim. Peki buradaki su verme amacım ne? Sulama kısmında söyleyeceğim. Hadi görüşürüz. Evet, ilk başta torf nedir, perlit nedir bundan bahsedeceğim. Torf organik madde miktarı çok yüksek. Aslında organik gübre olarak da kullanılan bir madde. Sizler çiçek toprağı olarak biliyorsunuz. Bu şekilde değil normalde. Torf dediğimiz şey şudur arkadaşlar. Bakın. Şöyle bayağı lifli. Hatta buranın ışığını bir yakayım ben. Burası biraz karışık gelebilir size ama depo dediğim gibi. İnseklerin içerisinde bulunan bir kısım. Arkadaşlar şöyle bir toprak düşünün. Toprak değil bu ama. Hani gübre gibi de düşünebilirsiniz. Hafif bir madde. Perlit dediğimiz şey de şöyle süngerimsi bir şey. Su tutma kapasitesini arttırıyor, drenajı arttırıyor. Sulama işlemini biraz daha geciktirmenizi sağlıyor. Peki hangi oranda torf perlit karışımı oluşturacağım? 3'e 1 oranda dediğimiz 3 torf, 1 perlit şeklinde bir karışım oluşturacağız. Ama benim şurada karışım yapılmış daha önceden. Bakın tertemiz. Karışım yapılmış toprağım var. Ben bunları kullanacağım. Şimdi şu aktarma işlemini yapmaya başlayalım sizinle. Ne kadar görünüyorum <laughs> ya da ne kadar iyi görünüyorum bu konuda çok bir fikrim yok. Muhtemelen kötü görünüyorumdur ama önemli değil. Burada önemli olan bizim nasıl bir iş yaptığımız. Şimdi şunları bir kaldırayım ayağımın altından. Ardından kürek gibi kullanmak üzere başka küçük bir saksı alıyorum. Sonrasında bunları içerisine dolduruyorum. Torf perlit karışımını. Dediğim gibi kullandığımız torfun organik madde miktarı çok yüksek. Organik madde miktarı yetersiz geldiğinde, yani bitkimiz yeterince gelişemediğinde, ki bu şekli, bu olayı torfta çok yaşarız. Çünkü bir süre sonra çok hani kökün gelişimini desteklediği için tamamen her yer kök olur. İşte bahçe toprağı çok gereklidir bence. Ama bu bir deneme olduğu için benim temiz toprak kullanmam gerekiyor. Bunun da kesin çözümü torftur. Perleti de zaten drenajı sağlaması ve su tutma kapasitesini arttırmak için kullanıyoruz. Gereklilik olduğu yerlerde gübreleme de yapacağız arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Çünkü bitkilerimizin aksamlarının, yeşil aksamlarının daha yeşil olması, daha büyük olması, daha iyi gelişmesi bizim için çok önemli. Ama ben 3 farklı odada çalışmamı yürüteceğim için benim gübreleme seanslarını da, seans diyorum artık, düzenini de her şeyini de eşit miktarda yapmam lazım. Yani bitkilerime eşit oranda bakmam lazım. Yani birisini gübreleyip diğerini gübrelemezsem bu sefer ne olur? Ortaya yanlış sonuçlar çıkar. Benim yaptığım deneme evet bitkiyle alakalı değil. Çok değil diyeyim en azından. Ama bitki gelişiminin fazla ya da az olması böceği olumlu ya da olumsuz etkileyecektir. Şu an entomoloji laboratuvarından <laughs> bildiriyorum. Yapacağınız denemeler her oda için eşit şekilde olmalıdır. Ya da her ortam için. Yükseltilmiş karbondioksit çalışıyor olabilirsiniz. Ya da farklı sıcaklıklar çalışıyor olabilirsiniz. Farklı böcekler çalışabiliyor olabilirsiniz. Her şey olabilir. Ama sizler eşit ortam sağlamak zorundasınız ki sağlıklı bilimsel çalışmalar ortaya koyabilin. Evet. Çok bilimsel konuştuğumu <laughs> hissediyorum artık. Ne kadar bilimseldir bilmiyorum ama böyle videolar çekmeyi çok istiyordum. Gerçekten çok istiyordum. Biraz şöyle yapayım da siz de görün. Bu şekilde karışımımı kullanıyorum. Bu arada özellikle üniversitelerde ödenekler fazla olmadığı için bu sadece bizim <laughs> üniversiteye Özgü bir şey değil. Genel olarak insanlar üniversite hocalarının çok böyle para içinde yüzdüğünü düşünürler. Hoca değilim ama bu durumun böyle olmadığını çok iyi biliyorum. Çünkü hocalarımız yeri geldiğinde laboratuvara destek atmak için kendi maaşlarını kullanıyorlar. Bunu kim yapar? Bu gerçekten büyük bir fedakarlık ve başka arkadaşlarımla konuştuğumda farklı üniversitelerde de durumun böyle olduğunu çok duydum. Üzücü bir durum. Yani bilimin desteklenmesi gerekiyor ama demek istediğim de şu ki gerçekten bu iş büyük bir özveri istiyor arkadaşlar. Yani büyük bir özveri isteyen bir iş bu. Neyse, ben şunları şimdi dolduracağım. Böyle bir video çekmeyi... Fare var. Neyse, fareden korkmuyorum. Laboratuvarınızda fare de olabilir çünkü burası doğayla iç içe bir yer. Korkuyorsanız büyük bir problem. Korkmuyorsanız sıkıntı yok. Ben korkmuyorum arkadaşlar. En azından böyle aşırı korkmuyorum. Şu an ses çıkarıyor, sorun yok. Çünkü köydeyken de bizim kerpiç bir ev. <laughs> Konu nereden nereye değil mi? Ama muhabbet edelim istiyorum şu an. Köydeyken bizim kerpiç bir ev vardı. <laughs> Çok küçüktük tabii o zaman. Fare böyle biz televizyon izlerken televizyon masasının altından böyle bize bir selam çakıp geçer giderdi. Biz korkardık biraz ama böyle hayvan gibi de korkmazdık. Şu an insanlar korkuyor, şaşırmıyorum. Kesinlikle şaşırmıyorum ve şey yapmıyorum. Şu an bir hoca falan girse diyecek bu kız kendi kendine ne konuşuyor. Neyse, ben işimi yapmaya devam edeceğim şimdi. Bu arada maske zorunluluğu kalktı ama biz genel olarak maskeli olmaya dikkat ediyoruz. Şu an benim bu şekilde durmamın sebebi, aslında maske taksam daha etkili olurmuş gibi düşünebilirsiniz ama gerçekten toz beni çok öksürtür. Ama tozla birlikte de hava alamadığım zaman daha beter bir hale geliyorum. Gördüğünüz gibi şu an buradaki bütün torfu kullandım. Hepsini. Şimdi biraz daha kullanacağım. Çünkü bu şeyim tam dolmadı. Şurada biraz daha torf perlit karışımı var. Bunu da koyuyorum. Evet, şimdi böyle iyice yerleştiriyorum. Burada yapabileceğiniz iki şey var. İsterseniz bu torf perlit karışımlarının içerisine çözünmek üzere dibine doğru gübre koyabilirsiniz belirli miktarlarda. Ben bunu yapmayı çok seviyorum. Çünkü ekstra gübrelediğimde böyle direkt köklerle hemen temas ettiğinde sorun çıkarabilirmiş gibi hissediyorum.
Öyle bir şey oluyordur ya da olmuyordur. Bunu çok bilemem. Ama dediğim gibi sorun çıkarabilirmiş gibi hissediyorum. Bu yüzden şimdi diplerine birazcık gübre koyacağım bunların. Şöyle şunlar da eşit miktarda olsun da. Bu arada böcekli olan, böcek yetiştirmek üzere olduğum bitkilere de mutlaka ve mutlaka, evet, fare şuradan şu an selam veriyor arkadaşlar. <laughs> Küçücük fındık faresi gibi bir şey. <laughs> İnanmayanlar olabilir diye göstersem mi diyorum. Neyse, sonra üniversiteden çıkarmış. Şu an şurada bir fare var. O benden korkuyor, ben ondan korkmuyorum. Yani o korksun. <laughs> Şimdi neyse. Gübrelerimden birazcık gübre alacağım. Dibe doğru biraz gübre akıtacağım. Gübre koyacağım. Ve sonrasında bitkilerimi yerleştirmeye başlayacağım. Fare kardeş. Şu an geziyor. Yazık kız. Vallahi çok küçük, çok tatlı bir hayvan aslında ama yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle küçük bir saksım var. Saksının içine birazcık koydum. Şöyle eleyerek bir miktar gübre de koyuyorum ki toprağın besin miktarını arttırayım. Fare kardeş geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor. Yazık. Bunu izleyen <laughs> okulundaki kişiler acaba, kız küçücük bir şey, yazık. Evimde olsa kafayı yerim ama. Yo, evimde olduğu zamanlar da oldu. Neyse, devam edelim. Şöyle toprağımı alttan üste getiriyorum. Bayağı bir. Sonrasında şaşırtma işlemimize başlayacağız. <laughs> Burada çok saçma bir klasik bir espri var. Aa diye şaşırtacağız falan. Neyse, komik değil. Bu espri hiç değil hem de. Bunu biliyorum ve böyle neyse. Devam edelim biz. Ben şu an fareyle gidiyor geliyor hayvancağız.
Neyse, iyice karıştırdım. Şimdi size şaşırtma işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Hazır mısınız? Hazırsanız başlıyoruz. Zaten fareyi görünce bir şaşırmışlardır. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, fareyi de görürsek sizi de bir şaşırtırım. <laughs> Kullanacağım bitkileri şöyle yan yana bir koyuyorum, tamam mı? Sonrasında kök yapısı, yaprak yapısı, gövde yapısı en güzel olanları seçeceğim şaşırtmak için. Bakın mesela şu harika bir şaşırtmak için bir seçenek. Dediğim gibi her saksıyı ikişer adet şaşırtacağım. Şimdi ben bunları seçeyim. 2, 1, 2, 1, 2, 1. Bakın kökleri de çok önemli çünkü. Ve 2. Şimdi bunları nasıl yapıyoruz hemen gösteriyorum. Arkadaşlar şaşırtma işlemi yaparken bunları çok böyle şuraya kadar gömmeyeceksiniz. Şöyle de gömmeyeceksiniz. Bunu tam olarak şöyle gömeceksiniz ki bakın şurada şu yeşilliği görüyor musunuz? Oraya kadar gömeceksiniz ki sebebini söylüyorum. Bazı mantari hastalıklar <laughs> farem. Evet. Şaşırdınız mı? Bazı mantari hastalıklar oluşmasın. Yani şuraya kadar gömeceğim. Peki nasıl yapacağım bunu? Şöyle parmağımla açıyorum. Hatta açmama bile gerek yok. Şöyle yapıyorum. Şimdi diyeceksiniz o Şeyma sen bayağı bir gömdün diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, ben bunu suladığımda bu toprağın oranı gittikçe düşecek. Şunu da alıyorum. Hemen bakın şöyle bak şöyle. Çok basit. Çok basit bir olay. Hemen şöyle bakın. Şöyle içine koyuyorum. Hop. Ne oldu? Durdu. Ardından hemen buraya geliyorum. Ne yapıyorum? Açıyorum. Gömüyorum ve dediğim gibi bakın şöyle bastırın biraz da. Suladıktan sonra bu miktar düşecek. Şimdi ben kapatayım bir kamerayı. Sanki sonra size rahatça göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şaşırtma işlemimizi yaptık. Şimdi yapmamız gereken ikinci bir adım var. Bu ikinci adım nedir? Şu ikinci adım şudur ki şunları bu arada kullanmayacağım. Farklı oda için de kullanmayacağım çünkü ay nefes alamıyorum. Farklı bir karbondioksitle çalışıyorum. Şu an bunların altına uygun olacak şekilde drenaj sağlandığında suyun yere akıp yeri batırmaması için, akan suyun sonradan tekrardan kullanılması için ve laboratuvarımın batmaması için Böyle altlıklar kullanacağım. Uygun altlıklar olması önemli. Küçük gelmesin. Büyük gelse sıkıntı yok da küçük gelmezse iyi olur. Şimdi <laughs> şuralarda bir arayıp bulacağım şimdi. Gördüğünüz gibi altlıkları da yerleştirdim. Şimdi yapmam gereken adım sulama işlemi. Fareyle karşılaşırsam biraz bağırabilirim. Yani ayağımın önündeki hayvandan da bir zahmet korkayım. Şey demeyin, Şeyma hani korkmuyordum falan. Bakın şu 5 litrelik su bidonu benim işimi çok iyi görecektir. 40 defa gidip gelmek zorunda kalmam bu sayede. Bizim buralarda şey yok. Şey var. Burası değil. Bizim buralarda iklim odalarının içerisinde musluklar da var. Bu bağlamda bakın şurası harikulade olmuş. Bakın. Burası harika olmuş. Gerçekten. Bu yüzden ben şimdi burada suyumu dolduracağım. Gidip sulama işlemi yapacağım. Şimdi ben bunları suladım. Şeyma sularken neden çekmedin diyenleriniz olabilir arkadaşlar. 5 litrelik bir bidonu taşırken şey yapamıyorum. Sularken birden böyle fort diye bırakmayın arkadaşlar. Yoksa her şeyi birbirine katarsınız. Elinizi önüne böyle koyun. Suyu yavaşlatın. Anladınız mı? Akış hızını yavaşlatın. O şekilde sulamalarınızı yapın. Gördüğünüz gibi sulamalarımı yaptım. Bakın fazla su nereye aktı? Buraya aktı. Sonra onu geri çekecek. Neden? Çünkü toprağın doyması gerek. Bakın ne oldu? Bitkilerim bu şekilde bakın solmaya başlamışlardı. Bunlar yarın geldiğinde dipçik gibi olacak. Dipçik gibi. Süper olacak. Şimdi bunları alacağım ve insektaryumda boyu boyuna huyu huyuna uygun bir yere yerleştireceğim. İklim odasında. Ay başım döndü. Peki bitkilerde can suyu neden önemlidir? Bir saniye şöyle çeviriyorum çünkü ters olmuştu. <laughs> Bitkilerde can suyu neden önemlidir? Can suyu önemlidir arkadaşlar. Çünkü bitkileri hani şaşırtır şaşırtmaz ya da bir ağacın o fidanını diker dikmez verdiğin su sayesinde bitkinin kökleri toprakla temas etmeye başlar. Yani buradaki asıl amaç hemen su alması değildir. Toprakla temas etmesidir. Bu yüzden özellikle çelikleme, özellikle de kaktüs bitkilerinde, şimdi bu benim alanımla alakalı mı? Tabii ki değil. Bunu <laughs> bilmemin tek sebebi benim kaktüs yetiştirmeyi çok sevmiş olmam. Seviyor olmam. Kaktüs ve işte sukulent yetiştirirken de mesela sulamazsın ilk birkaç gün ki Bitkinin kökü gelişmeye hani böyle şey olsun. <coughs> Eğer kökü yoksa kök oluşturmak için bir çaba harcasın. Ama köklü bir bitki şaşırtılıyorsa, ekiliyorsa, bilmem ne yapılıyorsa bunlarda mutlaka can suyunun verilmesi gerekiyor ki toprakla kökler temas etsin ve bir arada bir bağ kurulsun. Tamam. Şimdi ben bunları götürüyorum iklim odalarına, odasına sadece bir tanesine yerleştiriyorum. Sonra diğer iklim odamdaki bitkilerimi de şaşırtmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, saat 5 olmuş. Burası biraz gürültülü gelebilir. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir rafa yerleştirdim. Burası bir iklim odası. İklim odası nedir? Bakın şurada da başka bitkilerim var. Bunları tekledim. Ay, bir nefes alayım. İklim odası bizim doğayı taklit ettiğimiz, istediğimiz nem ve sıcaklığı ayarlayabildiğimiz, hatta karbondioksit çalışıyorsak istediğimiz karbondioksit ppm'inde ayarlayabildiğimiz bir yapay yaşam ortamı. Bu yapay yaşam ortamı sayesinde istediğimiz böceği, istediğimiz bitkiyi mevsim farkı olmadan yetiştirebiliriz. Ve belirli sıcaklıklar, belirli zamanlardaki güneşlenme süresi ve nem seviyesi ayarlanabildiği için her çalışma yani %100'e yakın bir doğruluk oranında çalışılır ve güzel sonuçlar elde edilir ve güvenilir sonuçlar elde edilir. Profesyonellik çok önemli bu yüzden. Yani iklim odaları çok profesyonel bir yaklaşım. Burayı yaptıran hocamıza çok teşekkür ederiz. <laughs> Proje sayesinde yaptırdı burayı. Gerçekten dediğim gibi üniversitelerde destek oranı çok az. Ama hocalarımızın yaptığı çalışmalara bağlı olarak çok daha iyi koşullarda çalışma yapma fırsatı bulabiliyoruz. Bu fırsatı bize sunan hocalarımıza buradan teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkürler. Şimdi ben ne yapacağım? Gidip diğer odalardaki şaşırtma işlemlerini de yapacağım. Peki siz bu arada ne yapacaksınız? Videoyu beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz, <laughs> yorum yaparsanız beni çok mutlu ediyorsunuz. Bu sayede kapanış yapıyoruz ve ben başka bir laboratuvar çalışmasında ya da hayat hakkında önemli bilgilerim ve tecrübelerimi paylaştığım <laughs> zamanlardaki videolarda ya da gittiğim etkinliklerde, şunlarda bunlarda, yani her Neyse arkadaşlar, annem aradı, kardeşim aradı, onlarla biraz dedikoduya düştüm. Sizin yapmanız gereken şeyler şunlar. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum yapmak. <laughs> Ben görevimi yaptım, sıra sizde yani. Abone olun ama lütfen, yazık bana. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Şimdi ben diğer odalardaki bitkilerimin de şaşırtma işlemini yapacağım. Woo. Bakın şöyleler. Ve sonrasında eve gideceğim. Görüşürüz.